Akıl Allah'ın yeryüzündeki terazisidir ve Allah o terazi ile tartılmak ister, tecrübeyle değil.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün tüm varlık alanlarının dayanağı olarak gördüğümüz Allah'tan bahsedeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun hocam. Allah'tan bahsetmek istiyoruz ama biraz etimolojik bir tanımla başlayalım isterseniz. Allah kelimesinin kökeni nedir, var mıdır? Yani bir kök olarak mı görüyoruz yoksa nasıl tanımlıyorsunuz, nasıl anlamak gerekir?
Evet ya, özel isim olarak tanımlayanlar aslında ona bir kök bulmuyorlar. Allah özel bir isimdir diye bakılıyor ama aslında kelimenin kökü var. Hepimizin bildiği tanıdık bir kök. İlah kelimesinin başına elif lam takısı koyunca el ilah yahut Allah oldu. Yani e, ilah kelimesinin, elihe kelimesinin anlam alanları var. O bir hem yücelik ifade ediyor kelime, hem bilinmezlik, şeffaf olmama durumu, biraz idrakten uzak olma, doğrudan algılanamama gibi bir anlamı var.
Hı hı.
Ama bir etimolojisi var. Belki bize yabancıdır ama Elohim diye İbranice'de kullanılan, çünkü hem Arapça hem İbranice, Aramca, bu Hazreti İsa'nın konuştuğu dil. Bunlar Sami dil geleneği içerisinde ve köken olarak işte yakın Elohim dediği ilah kelimesiyle aynı anlama geliyor. Maturidi iki kelimeyi Allah'ın özel adı olarak alır. Onlardan bir tane, yani başka Allah'tan başka kimseye isim olarak verilemez dediği. Onlardan birisi Allah, diğeri de Rahman. Mesela ilginçtir. O çok üzerinde hemfikir olunmuş değildir ama mesela Rahim'i bir insana isim olarak koyabilirsiniz diyor ama Rahman'ı koyamazsınız. Çünkü Rahman Allah'ın özel adıdır diyor Maturidi. Nihayetinde bütün mesele şu. Siz ayet-i kerimenin söylediği Allah'a ister Allah deyin, ister Rahman deyin, ister Rahim deyin. Yani ne, nasıl adlandırırsanız adlandırın. Aslında onun sıfatları, onun Allah kelimesinin içeriği, onu nasıl doldurduğunuz aslında önemlidir. Şimdi öyle bir içerikle doldurursunuz ki mesela, ya biz en azından bizde bir kodlama vardır. Her müminin zihninde Allah kelimesinin taşıması gereken anlamla ilgili kodlama şudur. Bismillah dedik Allah'ın adıyla.
Peki Allah nasıl bir varlık diye merak ediyor insan zihni. Hemen arkasından geliyor. Rahman, Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah. Arkadaki Rahman ve Rahim Allah kelimesinin içeriğini oluşturuyor. Dolayısıyla şöyle bir bakarsak bizim ister semavi dinler olsun, yani Yahudiliği, Hristiyanlığı ve İslam'ı onun içerisine katıyoruz. İster felsefi düşünceler olsun, bunun içerisine panteizmi koy. Yani burada sayamayacağımız kadar çok felsefi kelime var Allah'ı tanımlamaya yönelen ve sadece Allah'ı tanımlamıyor. Aynı zamanda her varlık ilişki kuran varlıktır. Dolayısıyla Allah sadece var değil, aynı zamanda yaratandır, aynı zamanda rızık verendir, aynı zamanda lütfedendir, aynı zamanda bunu çoğaltabilirsiniz. Yani Allah'ın doksan dokuz ismine de varıyorsunuz. Bütün bu doksan dokuz ismi Allah kelimesinin içeriğini oluşturmaya, dolayısıyla orada oluşan merakı gidermeye dönük bir hamledir ve bir yanlış tanımlama olmasın gayretidir. Çünkü Allah'tan bahseden bazı ayetlerde hemen gelir. Subhanallahi amma yasifun. Onların Allah'a yönelik tanımlamalarından Allah münezzehtir. Çünkü nasıl bir Allah tasavvur ediyorsunuz? Bu aslında biraz insanın yetişmesiyle, biraz insanın içinde bulunduğu ortamla, mesela çok zulme uğramış, çok haksızlık görmüş bir insan Allah'ın çok böyle despot, gaddar, intikam alan, hemen işi bitiren bir varlık olarak olaylara müdahil olmasını ister. Yani kendi arzu ettiği ama yapamadığı ne varsa onu Allah'a yükler. Onun için Allah'ın, ya bizim Allah'tan, Allah kelimesinin içeriğini doldururken bir dejenerasyon, bir tahrif yapma ihtimali de her zaman var. Çünkü hakkında konuştuğumuz varlık nihayetinde doğrudan idrak edebildiğimiz bir varlık değil. İhlas suresi hep hatırımızda. Kul huvallahu ehad. Hüve Allah. Allah hüvedir, odur. Yani biz burada aynı fiziki düzlemi paylaşıyoruz. Siz diyorum. Çünkü konuştuğumuzu anlıyoruz. Aynı fiziksel ortamı paylaşıyoruz. Herkes burada birbirinin sizidir, senidir. Oysa Allah her zaman hüvedir. Hiçbir zaman böyle bir fiziksel yakınlığa, böyle bir iletişim zeminine konu olmayacak. Peki bu anlamda hep uzakta olan, bu anlamda hep bizim dışımızda olandır. Aynı zamanda buna tarih üstü de diyoruz. Zamanın üstündedir, tarihin üstündedir şu anlamda. Mesela zamanın üstündedir deriz. Ben size sorsam mesela sırtınızdaki ceket ne kadardır sizde?
Ne kadardır? İki aydır bende mesela.
İki aydır.
Hı hı.
Şimdi iki aydır sizde. İki yıl sizde olduğu zaman Yavaş yavaş bir eskimeden, doğru mu? Bir dökülmeden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Yani bir varlığın üzerinden, bir nesnenin üzerinden zaman geçiyorsa onu eskitiyor. Bir insana soruyorsunuz, kaç yaşındasınız? yirmi. Güzel. Dedeniz kaç yaşında? doksan beş. Oo, iyi varmış. Yani bu şu demek, zaman eskitiyor. Allah zamansızdır demek bizim tabi olduğumuz, üzerimizden geçen ve çoğu zaman silindir gibi ezen yasalar var ya, hiçbirisi onun için geçerli değil. Şimdi bunlar Allah'ı kavram, o kavramın içeriğini oluştururken ona layık olan bir içerikle oluşturduğunuz zaman işte bütün metafizik bunu yapıyor. Yani metafizik dediğimiz kavram, ilahiyat dediğimiz, ilahiyat metafizik demek. Ne yapar derseniz önce Allah kelimesinin içeriğini doğru doldurmaya çalışır. Mesela kamildir der. Çünkü ben insanım, bir saat sonra benim başıma geleceği ben bilmem. Bakın bilirim ama benim bilgim sınırlı.
Hı hı.
Tecrübeyle biliyorum. Benim gücüm yeter. Şu masayı kaldırırım, şu kitapları kaldırırım. Ama biliyorum ki benim gücüm sınırlı. Allah'la ilgili düşündüğüm zaman a diyorum ki madem ki Allah'tır, kudretinin sınırlı olmaması gerekir. Dolayısıyla her niteliğin kamil olanını Allah'a atfederek biz içeriğini dolduruyoruz. Metafiziğin yaptığı bu. Metafiziğin yaptığı bu. Bunun dışında metafiziğin yapmadığı, dinin yaptığı bir şey var. Din daha çok bir önce duygu ilişkisi kuruyor. Bunu kurarken Allah kelimesinden daha çok Rab kelimesini kullanıyor. Mesela Rabbül Alemin. Allah evreni yarattığı zaman ilahtır, Allah'tır. Onunla birebir ilgilenmeye başladığı zaman Rab'dır. Rububiyet Allah'ın varlığının kanıtı ayrıdır. Rububiyetinin yani Rab oluşunun kanıtı ayrıdır. Gündelik yaşamda bir insanın neye ihtiyacı var? Mesela bir çocuğun doğmak için anneye ihtiyacı var. Ama gündelik yaşamda beslenecek, yani emecek onu, altı değişecek, o sevgiyi, şefkati görecek. Dolayısıyla bir çocuğun yetişmesi için ne lazımsa evrenin kamil bir forma, içindeki insanların kamil bir forma kavuşabilmesi için de aynen bir çocukla anne arasındaki o zorunlu ilişki gibi Allah'la aralarında bir ilişki olması gerekir. İşte bu ilişki uluhiyet ilişkisi değil, rububiyet ilişkisidir. Yani onun için ilginçtir Arapçanın o güzel tarafıdır. Ev hanımı anlamında. Yani bu ev hanımı çalışmayan insanlar için denir ya, ne iş yapıyorsunuz? Ev hanımıyım. O anlamda değil. Her kadın, her kadın Rabbetül Beyt, evin Rabbidir. Yani şu demek, o olmasa o iş yürümez. Orada eksiklik vardır.
Aslında evin direği erkek gibi söyleniyor bizde ama.
Doğru, şu anlamda evin direği erkek dediği kavvam kelimesini kullanır Kur'an-ı Kerim.
Hı hı.
Bir çadırın orta direğidir.
Hı hı.
Çünkü hep ayakta duran, hep ayakta duran.
Ve ayakta tutan.
Ayakta duran, ayakta tutan erkeğe daha fazla yük yükleriz. Bu bir cinsiyetçi dil olarak algılanmasın ama kültürel olarak da böyledir.
Hı hı.
Yani bugün Türkiye gerçeğine bir bakın. Yani üniversiteyi bitirip de iş bulamayan bir erkeğin üzerindeki yükle iş bulamayan bir kızın üzerindeki yük aynı değildir. Yani beklenti farklıdır.
Kesinlikle.
Dolayısıyla onu teslim etmek lazım. Ona Kur'an-ı Kerim kavvam diyor. Evin kavvamı, yani bakmak, soru bakma sorumluluğu üzerine yüklenen kişisi erkektir. Böyle olmak zorunda değil ama şu anda böyledir. Erkeklerde böyle bir e, sorumluluk e, atfı var. Şimdi bu, böyle bir düzen içerisinde Allah evrenin hem yaratıcısıdır ama yarattığını aynen ben çocuğu doğurdum üzerime düşen vazife bitti kardeşim. Anne dediği zaman anneliğe nasıl tersse doğurduğu varlığa şefkat göstermesi, yetiştirmesi, onun dünyada çok güzel bir yer tutması için gayret göstermesi, iyi yerlere gelmesi, annenin nasıl arzusu, babanın nasıl arzusu, ümidi, hevesi ise aynısı Allah için geçer. Yarattığı varlığın yer kürede düzgün bir yer tutması, hem kendine hem ilişkide olduğu bütün varlıkların yaşamına olumlu anlamda dokunması, işte bu da bir buyruğu gerektiriyor. O da zorunlu olarak Allah hem var hem de ilet- iletişim kuran bir varlıktır. Vahiy dediğimiz olgu, peygamber gönderme. Bunu illa peygamber göndermesi gerekmiyor. Peygamber gelmeden de insanlar, insanlar kânen nâsü ümmeten. Önce insanlar ümmetti. Sonradan peygamberler onların yaşamlarına girdiler. Sebep? İhtilaf ettiler. Birbirlerini yemeye başladılar. Dolayısıyla nerede bir sorun alanı çıkıyorsa müdahale oraya gerçekleşiyor. Onun için insanların, yani şurada bizim sormamız gereken bütün ilk insandan, yani buna tarih atarsak bugün yaklaşık iki yüz bin yıllık bir insanlık tarihinden bahsediyoruz. Üreten, düşünen, bilen insan. Bunun daha öncesi var. Milyonlara gidiyor. Ama daha ilkel şartlardan, ilkel insandan bahsetmiyoruz. İlkel malzeme kullanan insan. Yani insan giyim kuşamı, yani örtünmek üzere tesettür dediğimiz tesettür bugün geldi, spesifik bir özel bir giyim tarzına dönüştü. Oysa insan Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın ilk insan bilinç halini aldıklarında ilk yaptıkları şey avret mahallerini örtmekti diyor. Dolayısıyla tesettür insani bir şey, örtünme yani o anlamda. İnsan örtünür.
Bu bilinç, ahlak duygusunun insanda ilk oluştuğu an var ve öncesi var. Ondan öncesi var. Etik kodların, etik kuralların olmadığı dönemler var. Yani ulema bunu Hazreti Nuh'a bile yaslamışlar. İlk defa ahlak yasası, ilk defa yasa kavramı Nuh peygamberle bizim tarihimize, insanlığın tarihine girmiştir diyor. Mesele şu, yani insanın aşama aşama aynen bir çocuk gibi. Bir yaşındaki çocuğu gözlemliyorsunuz, beş yaşındakini, on yaşındakini. Aynı çocuk ama bütün duygu dünyası, metafizik dünyası, anlam dünyası değişiyor. Yavaş yavaş gelişiyor. Sizin de ona söylediğiniz hitabınız değişiyor. Bir yaşındaki, iki yaşındaki çocuğa ayrı hitap ediyorsun. on beş yaşına er, işte on sekiz yaşına rüştüne ermiş çocuğa ayrı hitap ediyorsun. Aynısı Allah için geçerli. on bin yıl önceki insana olan hitapla, kutsal kitabın diliyle ya da onlardan beklentiyle on bin yıl sonraki insan aynı değil. Tevrat'ın diliyle Kur'an'ın dili aynı değil. Mesela Tevrat diyelim ki Allah'ın adını ağzına anmayacaksın. Almayacaksın ve anmayacaksın diyor Tevrat'ta. Kur'an-ı Kerim'in birinci ayeti İkra bismi rabbik. Allah'ın adıyla başla. Yani insanlar artık Allah denildiği zaman taşı, toprağı, güneşi anlamayacakları bir ergin zihin haline erişmişlerdir.
Hı hı.
Ve Allah ismini artık anabilirler. Metafizik bir dünyayı kurdular artık. Bunu İbrahim Peygamber ilk defa benim öyle bir isimlerden kelimelere, İnsan zihninin tekamülü diye bir yazım var. Onun içerisinde bunu ele alıyorum. İnsan zihni gelişiyor ve o zihnin kavrayacağı şekilde Allah kavramının içeriği de gelişiyor.
Peki hocam, Allah kavramını kavrayabilecek idrak seviyesine ulaşıyoruz ama tam olarak da idrak edebildiğimiz söylenemez. Allah dediğimiz zaman e, bizim idrak seviyemizin biraz daha dışında, üstünde bir kavram oluyor. E, yani burada tam olarak kavrayamadığımız, idrak edemediğimiz şey üzerine konuşmak e, ne kadar doğru olur? Yani bu yeterince konuşabilir miyiz bunun üzerine? Bilginin sınırları dahilinde bilmediğimiz, bilgimizin üzerinde kalan bir şeyi ne kadar konuşabiliriz?
Harika, güzel bir soru. Ya, onun için yani bu soruya dayalı olarak denir ki Allah'a inanılır, Allah bilinmez. Şimdi bu Hristiyanlığın, yani bunu Kant söylediği zaman doğrudur. Bunu Soren Kierkegaard söylediği zaman doğrudur Hristiyanlık açısından. Onlara göre aklın sınırlarının bittiği yerde dinin sınırları başlar. İslam inancı bunun tam tersini söylüyor. Aklın sınırları ile inancın sınırları örtüşür. Tecrübem, aklım bitecek, ondan sonra din başlayacak. Öyle değil. Belki bizi daha önce izleyenler hatırlayacaklar. Bir örnek veririm. Onu burada Allah kavramını, din kavramını, onlardan bizden, aklımızdan, tecrübemizden ne beklediklerini anlamak açısından önemli bir örnektir. Hazreti İbrahim'in oğlunu kurban etmesi hikayesi, kıssası anlatıldığı zaman ben şunu soruyorum. Diyorum ki hukuken bir babanın oğlunu kesmeye kalkması hukuken nedir? Suçtur. Ahlaken nedir? Kötüdür. Vicdanen nedir? İnsafsızlıktır. Bak hep olumsuz cevap veriyoruz.
Evet.
Suçtur. Doğru değildir. İnsafsızlıktır. Peki. Peki dinen nedir? Aa, şimdi hocam yani hayır, hiç düşünme. Dinen de yanlıştır. Neden? Çünkü kurban etmesine izin vermemiştir Allah. Böylece dinin sınırlarını aklın, hukukun, ahlakın, vicdanın sınırları içerisinde tutmuştur. İslam inancı bunları örtüştürür. Bunları birbirinin dışında aramaz. Onun için işte bir arkadaşımız söyler ya, din ısıtır, bilim ışıtır. Alan ayrımı başka bir ifadeyle bir alanı indirgeyerek, yani diyelim onu duyguya indirgemek, diğerini bilgiye indirgemek. Bu tür indirgemeye din müsaade etmez. Parçalamaya, bölmeye müsaade etmez. Bir insandan bahsediyoruz. İnsanın yapısında bilme gücü de var, inanma yahut duygu, psiko, psike dediğimiz o spiritüel, manevi tatmin edilmesi gereken dokular da var. Dolayısıyla bir bütün olarak insandan bahsettiğiniz zaman insanı nasıl bölemiyorsanız katman katman ayırabilirsiniz. İnsanın bedeni var, bu bedenin içerisinde bir zihni var. Bu zihne bağlı olarak kognitif psikolojinin bize öğrettiği bir e, duygu dünyası yahut kalp var. Sonra bunlardan sudur eden eylemlerimiz var. Katman katman gidiyorum. Bakın bunlar doğru. Bir ceviz gibi. Ceviz var, kabuğu var, içindeki işte içi var, içerisinde zar var, zarın içerisinde işte yağ, yağı var, çıkarıyorsun. Tamam ama ceviz diyorsun. Dolayısıyla bu indirgemeden kesinlikle uzak durmak lazım. İslam inancı Allah'ın bilinmesini emreder. İnsanın bilmediği bir şeye, bilmediği bir şeye inanırsa bu temelsiz bir inanış olur ki buna Kur'an-ı Kerim bilgi temeli olmayan zan, bir zan dediği şey Kur'an-ı Kerim'in, İngilizce'de biz onu contingent, contingent, kontenjan, yani muhtemel bir şey, mümkün bir şey diyoruz. Kur'an-ı Kerim buna, daha doğrusu kelam geleneği istisna demiş. İstisna, imanda istisna. Birisi dese ki ya inşallah ben Müslümanım, İnşallah ben yani mümin misin? İnşallah müminim. Bu cümle yanlıştır diyor. Bu kesin olarak ifade etmemiz gereken bir şeydir. İnşallah burada asla kullanılamaz. İmanda istisna olmaz. Dolayısıyla Allah öyle bir varlıktır ki Muhammed Suresi on dokuzuncu ayet fe'lem ennehu la ilahe illallah. Allah'ın var ve bir olduğunu bilgiye dayandırın diyor Muhammed on dokuz. Dolayısıyla Hristiyan gelenekte zihin, yani bilme gücüyle inanma arasında, kalp arasında yapılan ayrım Bizim İslam düşünce geleneğinde kabul görmez. Yani ne felsefede kabul görür ne de e, kelamda kabul görür. Dolayısıyla Allah'ı biz biliriz ama bu bilme rasyonel bir bilmedir. Tecrübi bir bilme değildir. Yani kelam kitaplarında çok açık sorar. Allah neyle bilinir? El cevap akılla bilinir. Çünkü insanın aklı, insanın aklı tecrübesinin bittiği yerde başlar. Örnek, demir, demir yani tren raylarına bakın. Tren raylarına şöyle uzakta gidip ikisinin birleştiğini gözünüz size söyler. Ya böyle gösterir.
Perspektif.
Ama yanlış bir perspektif.
Evet.
Yani size geliyor ve tren rayları ileride birleşiyor.
Hı hı.
Fakat aklınız hemen sizi düzeltiyor. Diyor ki paraleller ebediyen sonsuza kadar paralel olarak uzanırlar, birleşmezler. Ama ben onu gözüm birleşiyor olarak gösteriyor. Dolayısıyla akıl denetleyici bir unsurdur. Dolayısıyla akıl denetime tabi tutulmaz. Akıl denetler. Vahiy bile aklı denetlemez. Çünkü Maturidi diyor ki vahiyde nesh olur. Yani daha önce gelen bir hükmü, vahyin hükmünü bir başka vahiy hükmü neshedebilir, hükmünü askıya alabilir. Ama hiçbir akli ilke başka bir akli ilke tarafından ortadan kaldırılmaz diyor. Söylediğim şeyin bir temeli var. Yani akıl denetler, denetlenmez diyor. Şimdi peki neden bahsediyoruz? O hocam aklın üstüne çıkarılan, işte ilahlaştırılan bir akıl mı, böyle yüceltilen bir akıldan mı bahsediyorsunuz falan? Bu cümle topu taca atma cümlesidir. Akıl Allah'ın yeryüzündeki terazisidir ve Allah o terazi ile tartılmak ister, tecrübeyle değil. Yani bu, madem ki insanı yaratıyorsun, seninle ilgili düşünecek, seninle ilgili karar verecek, doğru mu? Allahu Teala böyle planlıyor.
Tabii. Hı hı.
İnsanı yaratıyor ve bu yarattığı varlığın kendisini düşüneceğini, kendisi hakkında karar vereceğini biliyor, düşünecek.
Hı hı. Evet.
Yanlış karar vermesin, doğru karar versin, tartsın, etsin diye ona bir yeti, bir aparat veriyor. O aparatın adı akıl. Onun için ister Gazali'nin Mişkatül Envar'ına bakın, ister Razi'nin, Zekeriya Errazi'nin Et-Tıbbur Ruhani adlı eserine bakın. Aynı cümleyi görürsünüz. Cümle şudur: El aklu mizanullahi fil ard. Akıl Allah'ın yeryüzündeki terazisidir. Gördünüz mü? Şimdi bu kadar bu yüceltildi mi hocam? Yüceltildiyse yüceltilsin. Ne kadar yüceltirseniz azdır aklı. Çünkü mukaddes bir özelliğe sahiptir. Mukaddes olan, kutsal olan onu sizin içerisine bir kutsi amaçla yerleştiriyor. Onu kullanmadığınız zaman ya da sizde olmadığı zaman size mecnun diyorlar, deli diyorlar. Dolayısıyla Allah kavramının içeriğini ister metafiziksel olarak iyilik, kamillik, mük- mükemmellikle doldurun. İsterseniz yarattığı aleme lütfuyla, inayetiyle sürekli yol gösteren bir varlık olarak doldurun.
Din o varlığı yarattığı varlıkla, insanla iletişim halinde olan ve onu sürekli daha iyiye kodlayan bir tasarımın parçası olarak görür.
Hı hı.
Yani Allah kavramı bu anlamda çok yapıcı, olumlayan, hayatı olumlayan, insanı da o olumladığı hayatın olmazsa olmaz parçası olarak gören bir e, yaratıcı kudret olarak önümüze koyar. Allah tasavvurumuz kısaca budur ya.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım akılla tartanlardan, anlayanlardan oluruz diyelim. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
İnşallah. Amin. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, varlığın dayanak noktası olarak tanımladığımız Allah'tan bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.